Kolay gelsin.
Evet, şimdi diğer haberimize geçelim. Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım 3. köprü için tarih verdi. 2015 yılının sonunu işaret etti ve Boğaziçi Köprüsü'nün onarımıyla ilgili de İstanbulluları rahatlatacak bir açıklamada bulundu.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı
Her şey yolunda giderse 3. köprüyü 2015 yılında açmayı düşünüyoruz. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım katıldığı 4. nesil haberleşme teknolojisi imza töreni sonrası bu sözleri kaydetti.
2015 yılı sonuna kadar tamamlamayı hedefliyoruz. Her şey yolunda giderse. Herhangi bir sorun yaşamazsak 2015 sonunda 3. köprüyü de açmayı hedefliyoruz.
Bu yaz bakıma alınması beklenen Boğaziçi Köprüsü ile ilgili de açıklamalarda bulunan Yıldırım tarih vermedi ancak İstanbulluların trafik çilesi çekmemesi için gerekli tedbirleri alacaklarını söyledi.
Açıklayacağız. Şu anda bugünün işi değil ama 2013 yılı içerisinde bu program başlayacak. Bunların hepsini planladık arkadaşlar. Önemli olan ne zaman yapılacağı değil, köprü bakımı, büyük onarımı yapılırken trafik açısından yaşanabilecek sıkıntının minimum düzeyde tutulması. Biz buna yoğunlaşıyoruz ve bunun için gerekli tedbirleri aldık.
Bakan Yıldırım Boğaziçi Köprüsü onarım çalışmalarının gece yapılacağını, böylelikle gündüz trafik akışının aynı seyirde devam edeceğini söyledi.